Başaramayacaksınız. Ya bu ülkenin bağımsızlığını, bu ülkenin vakarını, bu devletin büyüklüğünü kabul edeceksiniz ya da nefesiniz tükenene kadar içinde çırpındığı.
Babalarının çiftliği mi burası? Bunları susturmayacak mısınız?
Sayın milletvekili lütfen.
Babalarının çiftliği mi burası? Yani siz geometrik çoğunluğunuza mı güveniyorsunuz? Döveriz mi diyorsunuz? Ezeriz mi diyorsunuz? Siz ancak Başbakanınız her kürsüye çıktığında bağırıyor. Yol yaptık diyor. Deprem vergilerini ne yaptık diyoruz? Yol yaptık diyor. Milyonlarca dolar borç aldın. Ne yaptın diyoruz? Yol yaptık diyor. elli milyar
Eğer racon kesilecekse bu raconu bizzat kendim keserim. Bu da böyle bilinsin. Öleceksek adam gibi ölelim. Bunu başaralım.